Merhabalar, ben Selen. Samsu Börek'te gıda mühendisiyim.
Merhabalar Selen Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Murat Bey. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün donukta çalıştığımız yine BAFRA nokulu olarak adlandırılan, aynı zamanda coğrafi işaretli olan ürünümüzün uygun muhafaza yöntemleri ve pişirme teknikleriyle ilgili bilgiler veriyor olacağız.
Çok güzel. Başlayalım mı?
Başlayalım tabii ki. Öncelikle tepsiye BAFRA nokullarımızı diziyoruz tek tek. Biz bunları tepsiye dizerken fırınlarımızı 165 santigrat dereceye ısıtıyoruz bir yandan. Tepsiye dizdikten sonra BAFRA nokullarımızı üzerine karışımımızı sürüyoruz. Karışımımızın içerisinde yumurta sarısı, toz şeker ve ayçiçek yağı bulunuyor.
Bunları aldıktan ne kadar süre sonra tüketmemiz gerekiyor?
Murat Bey, bunları aldıktan sonra donuktan alacağımız için 24 saat içerisinde tüketmemiz gerekiyor çözündükten sonra.
Hı hı.
Ancak çözünmeden tekrardan donuğa muhafazaya devam edersek de bunun raf ömrü tabii ki uzuyor.
Buzu çözüldükten sonra yani pişirdik. Daha sonra tekrar dondurabiliyor muyuz?
Yani bizler önermiyoruz hem ürünün kalitesi açısından hem mikrobiyal faaliyetleri açısından. Nokullarımızın üzerine son dokunuşları yaptık. Şu an pişmek için fırına gitmeye hazırlar. Piştikten sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. BAFRA nokullarımız fırından çıktı ve tüketime hazır. Afiyetle tüketebilirsiniz. Hoşça kalın.